Ayıcık Bombo neredesin? Ayıcık Bombo? Hadi onu birlikte çağıralım. Ayıcık Bombo neredesin? Hah, işte buradasın. Bugün yine neyin peşindesin Ayıcık Bombo?
Sürpriz.
Sürpriz mi hazırladın bize?
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Ayıcık Bombo oldu. Bir yumurta.
Yumurta. Çıkmıyor.
Çıkmayan bir şey.
Çok küçük bir şey var içinde. Bir gözlük.
Bir güneş gözlüğü ama çok küçük. Kimin olabilir ki bunlar?
Bilmiyorum. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Wow, ne kadar güzel bir şeymiş.
Bir askı.
Evet, bir askı ve bir gözlük. O gözlük onun için değil. Başkaları için.
Merak ettim sadece. Bu gözlük senin mi?
Değil. Bakalım kutunun içinden ne olacak?
Bakalım bakalım.
Bir televizyon altı.
Evet, bir televizyon masası. Ünite gibi bir şey işte.
Bir makyaj aynası ne güzel.
Ay ne güzel bir makyaj aynası.
Bir dolap.
Ama çok güzel.
İçine
Bakayım.
askısını bırakayım.
Evet, oraya bir askılık yapacak anne. Ay çok güzel.
Sonra.
Bakar mısın?
<laughs>
Senin dolabına benziyor.
Evet ama perdesi var.
Evet, seninki şeffaf. Beyaz, onun pembe.
Çok güzel.
Göbeğimiz kaşınıyor.
Kış. Bir televizyon evet ya.
E tabi yani. Aa, tavşancıkların gösterisi var.
Bunlar belli olmaz. Bir salıncak ama hiç görünmüyor.
Koltuk mu? He, sallanan koltuk.
Evet. Bu dışında kalmıştı.
Bu salıncak.
Sonra bu dışında. Bu önce burası dışında kaldı. Sonra burası dışında.
Oradan takıyorsun. Hop, otur sallan. Oh. Ne güzel mobilyalar.
Bir yatak. Ne güzel yatak bu.
Ay harika. Küçükken annenin hayal ettiği bir yatak bu.
Koltuğa Demiş bir koltuk.
Burada tacı da var.
Bakın.
Prenses yatağı. Ay bu da çok güzel Pırıl.
Tabii ki demin çıkmıştı ya onun tabii ki güzel bir.
Evet ve koltukla aynı desenli.
Evet. Bir sehpa.
Aa, bir salon sehpası. Evet. Bu nedir bu?
Tabii ki ya. Bir taç.
Çünkü belli ki prenses odası gibi. Bakar mısınız? Her şey prenseslere layık.
Ama bir prenses çıkacak yoksa. Hadi bakalım.
Bir çanta çok güzel.
Ama kimin çantası?
Bilmiyorum. Üzerinde tavşan kafası var sadece.
Bilmiyoruz. Bir saat.
Ay çok küçük. Bir saat.
Ve bir bilezik.
Bir bilezik.
Hem de çiçekli değil mi?
Ay çok güzel.
Evet. Çok şık. Bu da saat. Bu da kalın. Bu da
Evet çok güzel. Bir şeyler oluyor.
evet, koyunca.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Koyunca var.
Karınca mı var?
Evet.
Yukarı mı çıkmışlar?
Bunun bir tane daha çantası var.
Hı?
Bir çanta.
İşte o. Çok güzel bir çanta daha.
Bu ne?
Aa, bir sepet. Bence eşyalarını bunları koymak için olabilir.
Şimdi anne şaşıracak. Yerden buldum bir şey.
O ne?
<laughs> Yerden buldum.
Lastik çöp koymuş Pırıl.
Bunu kumanda yaptım.
İnci kolye vardı. Ha, o inci kolye buradan çıkmamıştı ya. Sylvain Family'den çıkmıştı.
Kumanda yaptım.
Bu ne?
Çünkü tavşanlar yapacaktık ya bunları.
Kumanda kayıp diye bu ne? İkiz mi bunlar? Evet ya. Bu arada bunun banyosunu çok beğendi Pırıl.
Bunu da.
Yanılıyor muyum?
Evet.
Banyosunu bir de
Zaten hepsi birlikte böyle mutfak, banyo hiçbir sığamazdı buraya. Buraya sığabilirdi. Ama bunlar buraya sığamazdı hepsi.
evet, mutfak, banyo kaldı.
Banyo.
Mutfak kaldı. Bir de bebek odası kaldı. Bunlardan iki tanesini seçersen doğum gününde sana hediye gelecekmiş gibi geliyor ama hangisini? Mutfak, banyo, bebek odası. Hangi ikisini seçiyorsun? Seç bakalım.
Banyo da mutfak ya da bebek.
Hangisi?
Benim şu an Çok güzel, çok güzel.
Bence mutfağa gerek yok çünkü mutfak çok düşer eder büyük bir ihtimalle.
Aa!
Bence banyo ve bebek odası.
Bebek odası var ya. Ya ben başka bir şey.
Ben almayacağım zaten de.
Doğum gününde banyo.
Banyo istiyorsun. Tamam.
Başka bir de mutfak.
Tamam.
Çünkü diğer mutfak olunca böyle daha küçük mutfak oluyor.
Peki bunların hepsini böyle bir ev mi yapacaksın? Hepsini birleştirip.
Başka bir de böyle bebek odası. Küçük küçük bir tavşan, bebek tavşanımız var. Tavşanımız var.
Valla Pırıl'cığım sen bunları tavşanlarla oynatıyorsun.
Onlar
Ben de bunları tamamen lol bebek mobilyası olarak kullanıyorum yani. Çünkü çok iyi oluyor lol bebekleri. Tam oluyor arkadaşlar. Her şeyle tam oluyor. Koltuklar, yatak, dolap her şeyle tam. Sadece şu dolabın içinden şey çıkmadı. Askıları takacağımız yer çıkmadı.
iki tane askı vardı.
Evet onlar çıkmadı. Onu ben ayarlayacağım. Bir şey takacağım oraya. Var bir düşüncem. O zaman bay bay yap.
Tamam. Bir dakika yumurtayı kapatalım öyle, tamam mı? Sana da vereyim, anneye de. Annemiz de değil. <laughs> Şöyle şu bal kabağını yapayım. <laughs>
Ne yapıyorsun? Bal kabağından neye çevireceksin onu? Hadi bay bay yap.
Bir dakika, bir dakika.
Bir şey unuttun. Lamba. Şimdi gördüm. Orada kalmış.
Gıcık. Gıcık. Bal kabağını ne zaman yap?
Bilmiyorum aşkım. Bir de lamba varmış arkadaşlar. Onu lol bebek evinde unutmuşuz.
Tamam. Bir de.
Köpek çok tatlı ya.
Evet.
Köpek yatağı. O köpek çok şirin.
Peki.
Bunları açtığımız video var diye hatırlıyorum.
Yok.
Yok mu?
Boya boya.
O zaman bir daha aldığımızda hediye geldiğinde sana, ben almayacağım ama gelebilir. O zaman şey yaparız. Çekeriz yani. Çekerek açarız. Tamam mı? Hadi bay bay yapalım.
Bye bye. Kanalımıza abone olun.